Üç hece Mykonos ya da rezalet. Geçen hafta gündüzleriyle karşınızdaydık. Ve haberimizde Mykonos'taki eğlence anlayışını yerden yere vurmuştuk. Bu adada çivi çıkmış, su çıkmış, eşeğin kulağına aklınıza gelebilecek her türlü likit kaçırılmış. Ama söylediklerimizi anlayamayanlar olmuş. Şimdi bir kez daha tekrarlıyoruz geçen hafta yazdıklarımızı, okuduklarımızı. Bu adada çivi çıkmış, su çıkmış, eşeğin kulağına aklınıza gelebilecek her türlü likit kaçırılmış. Evet, bizden kaçmaz bu haftada Yunanistan'ın çılgınlar adası Mykonos'ta gecelerde yaşanan rezilliği getirecek ekranlarınıza. Ve elbette Rafadan Kafadan Halit'in anons fiyaskoları.
Sabah sabahın ilk ışıklarına kadar
Kiremit Kafa Hakan'ın kamera arkası.
Mykonos limanı sadece uçakla tercih edilen bir e, ada. <laughs> Şarkı patladı değil.
Yine çok eğlenecek, yine çok güleceksiniz.
Okey. Okey. Arkamda gördüğünüz Mykonos limanı.
Mykonos'a gidenlere normal gözüyle bakılmıyor. Dedik ya, rezillikler adası burası. Ama bu iki Türk hanım söylenenleri pek umursamamışlar.
Niye Mykonos?
Çünkü Bodrum'a yakın, o yüzden.
Nasıl geldiler acaba Mykonos'a?
Tekneyle geldik.
Arkadaşıysa biraz çekingen, ben bilmem beyim bilir durumları hakim ortama.
O ne diyorsa ben de onu diyorum.
Hem utangaç hem de Mykonos'ta perhiz ve lahana turşusu.
O gelmek istedi, ben de onunla geldim.
Fazla vakit kaybetmeden ahlak kurallarının ayaklar altına alındığı gecelerine dönelim Mykonos'un. Hay Allah, bizim gördüğümüzü siz de görüyor musunuz? İki hanımla deliler gibi eğlenen bu adam meşhur radyocu Cem Ceminay değil mi? Çok benziyor ama o değil. Hem ne işi var Cem Ceminay'ın Mykonos'ta? Kiremit Kafa Hakan, çakma Cem Ceminay'dan kopup soluğu bir başka köşede alıyor. Hanımefendilerden biri frikik vermemek için şort tercih etmiş. Hareketi ise pek manidar. Rafadan Kafadan Halit ise özel arşivi için kayıtta. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Mykonos tatilcilerinin plajda eğlencede sınır tanımadıklarına tanık olmuştuk. Gece kulüplerinde de öyleler. Dedik ya, ar damarları çatlamış. Bu adaya tatile gidenin, üstelik de sevgilisiyle gidenin aklına şaşarız. Rezillik gırtlak seviyesinde. Rezilliğe daha fazla bulaşmadan uzaklaşalım mekandan. Rafadan Kafadan Halit'le Kiremit Kafa Hakan'ın Mykonos'taki asıl bombaları kendileriydi aslında.
Ne yaptın başka? Ne yaptın?
Mykonos'taki rezilliklere tanık olunca dili tutulan Rafadan Kafadan Halit'in anons fiyaskosu ve kamera arkası görüntüleri haftaya.
Gemi yolculuğu da çok önemli bir He? Mik arkamda gördüğünüz Mik arkamda gördüğünüz Mykonos limanı. Gemi yolculuğu da en çok te- tercih edilen.
Çok güleceksiniz.